Arkadaşlar tekrar merhabalar. Bugünkü tanıtacağımız ürün Piranha'nın termal akım korumalı uzatma kablosu arkadaşlar. Yine üç U S B'li ve üçlü. Yine akım kapatıp açmaya yarayan düğmesi mevcut. Üzerine ne yazmış? Güvenli, termal akım koruması olduğu, kısa devre koruması olduğu, yüksek ısıya karşı dayanıklı olduğu, gerçek bakır iletken kullanıldığı, iki metre yüksek akım dirençli kablo mevcut olduğu yazılı. Burada da yine açıklamalar yazılmış. yirmi bin kez tak çıkar özelliği mevcutmuş. on bin kez açma kapama garantisi mevcutmuş. Yüksek ısıya dayanıklıymış. Smart akım dengeleme, yani otomatik cihaz tanıma sistemi sayesinde bağlı cihazların ihtiyacına göre akım kontrol edermiş. Akım kontrol ediyormuş arkadaşlar. E, taktığınız cihaza göre. Üçlü priz soket, üç U S B, akıllı U S B tanıma, bu özelliklere mevcut olan bir aygıt alet diyelim. Evet, bu prizimizi açalım kutusunu arkadaşlar. Evet, şuradan önce bir, bir maket bıçağımızı alalım. Evet arkadaşlar. Evet, içerisinden bir tane küçük bir kullanma kılavuzu ve garanti kağıdı olarak geçiyor. Bu şekilde sarılı şekilde çıkıyor arkadaşlar. Yine siyah gri renk bir görseli var. Malzeme kalitesi güzel arkadaşlar. Kalın plastik. Parlak, içi siyah. üç U S B olarak belirtilmiş. Evet, şimdi bir denemesini yapacağız arkadaşlar. Şuradan bir uzatmamızı alalım. Evet. Şu şekilde açıyoruz. Açtığımız ışığımız yandı. Evet. U S B'yi de deneyecek. Şu an U S B'm yok ama en azından prizler çalışıyor mu çalışmıyor mu bir kontrol edebiliriz. Evet, çalışıyor arkadaşlar. Direkt çalışıyor. U S B'yi de şöyle yapabiliriz. Bir tane mouse deneyelim. Mouse getireyim. Bakalım mouse'un elektriğini verecek mi?
Sonuçta bunda da bir ışık yanıyor. Bakalım yanacak mı? Evet arkadaşlar. Işığımızı yakıyor. Diğerini deneyelim. Evet. Evet arkadaşlar. üç U S B'miz de çalışıyor. Aygıtta hani örnek veriyorum, şunu da göstereyim. Bir yerim takılı diyelim ki. Takılı şöyle yapalım. Takılı U S B çalışıyor. Şuradan kapattığımızda U S B'yi de kapatmış oluyor. Buradaki voltajları da kapatmış oluyor. Onu da şöyle göstereyim. Bakın şu an hiçbir şey çalışmıyor. Tekrar açtığınızda hepsini çalıştırmış oluyorsunuz. Evet. Güvenlik olarak güzel, beğendiğim bir ürün oldu. Arkadaşlar. Görüntüsü çok güzel. Tavsiye ederiz arkadaşlar. Güzel bir ürün. Evet, bizi takipte kalın. Bu ve bunun gibi videoları yayınlamaya devam edeceğiz. Sizleri seviyoruz. Sağ olun.